Bahçesinden organik meyveler, üzüm ve şeftali bu bahçeden şurada gördüğünüz yerde. Önceki videoyu izleyenler zaten biliyorlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Ömer Alparslan, sen de selam vermek ister misin?
Selam.
Evet, sizlere açılışı dışarı çıkarken yaptım. Ablamın yazlığına gidiyoruz. Annem de geliyor. Ablamlar ilk önce annemleri, sonra da bizi almaya gelecekler. Ömer Alparslan'a şuradan çorap alacağım. Ömer Alparslan'a hem sonbahar için hem de kışlık güzel bir alışveriş yapmam lazım. Efendim? Gel kendin beğen. Bayağı bir ihtiyaçları var. Ömer Alparslan çok çabuk büyüyor arkadaşlar. Bütün çocuklar çabuk büyüyor ama Ömer Alparslan gel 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 koş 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 koş. Gerçekten de daha çabuk büyüyor. Boyu çok çabuk atan bir çocuk. Bu kış ona güzel bir alışveriş yapacağım. Sizlere de çekeceğim inşallah. Şimdi hemen evimin burada bir yer var. Çorap alacağım onu. Sonra ablamlar gelecek ve sizlere çekeceğim.
Aşka gelelim, kalbin gözüyle, gel seyredelim, seyre alemi, keşfe gidelim, keşif alemi, gözler sürelim, Nur Muhammed'e.
Ömer kitabını gösteriyor. Ters tutuyorsun ama. Düz tut bakalım. Evet, biz yazlığa geldik arkadaşlar. Ablamın evine yakın böyle incir ağaçları, meyve ağaçları oluyor. Şimdi incir toplayacağız. Bu incir ağacın incirleri arkadaşlar küçük.
Hadi topla. Ye.
Bazıları olmuş, bazıları
Ye.
Ay sen tut anneanne.
olmamış. Bu olmuş mesela ama böyle küçük.
O
Ekran parlıyor. Böyle küçük kalıyorlar.
Ha. Açarsınız bak.
Ay yemeyeceğim. Ama ondan
Sen incir seviyorsun, neden yemiyorsun anne?
Teyze de koşma düşersin, koşma hemen.
Ay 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 geldi geldi geldi. <laughs> Hadi bakalım. İncir toplayacakmış.
Ben toplayacağım.
Evet toplama, senin boyuna göre olanlar ne yazık ki bitmiş. Biraz yüksekte varlar. Arkadaşlar bu arada burası sahipsiz. Sahipsiz olduğu için herkes topluyor. Böğürtlenler de vardı ama ne yazık ki bu sene yağmur yağmadığı için hepsi kurumuş. Çok üzüldüm. Arkadaşlar şurada böğürtlenler var. Sadece burası kurumamış. Ama ne yazık ki burası da şansımıza olmamış. Böyle birkaç tane olmuş vardı. Ömer Alparslan'a kopardım, yedi. Evet. İncir çok var ama olmamışlar daha efendim oğlum.
Bu kurumamış.
Kurumamış mı? Tamam ye o zaman. Dikkat et diken yeme, tamam mı? Arkadaşlar şöyle biraz topladım. Burada olmamışlar ama şurada <laughs> ablam şimdi çağırdı, dedi ki burada bir sürü böğürtlen var ve olmuşlar dedi. Hızlıca oraya gidiyorum şimdi. <laughs> Ömer çünkü sadece böğürtlen yemek istiyor. İncir falan yemiyor. Evet bunlar tam olmuş arkadaşlar. Bakın yumuşaklar bunlar. Annem şimdi topluyor. Evet ablam burada hazine bulmuş. Yiyorlar şu anda. Oo. Evet bunlar tam olmuş. Çok güzel.
Anne sen kendinden sıçma.
<laughs> Aa, evet tam olmuş. Çok seviniyor. Bir
Kapalı.
açalım ver. Aa Ömer çantada biraz çarkalanmış. Ne yazık ki. Hı. Bekle ben bir kere karıştır oğlum.
Bunları
Çilek onlar meyveleri. Ye bakalım.
boncuk.
Boncuksuz bu. <laughs> Beğendin mi çileklisini?
Hı hı. Boncuk değilmiş.
Yok. Neyliymiş?
Çilekli.
<laughs> Afiyet olsun.
Aynen.
Yedi.
Bu
Sen ne yapıyorsun?
Bıcı yapıyorum.
Ha? Ne?
Bıcı yapıyorum. Temizliği ben yapıyorum.
Ha. <laughs> Çok yakışıklısın. Ya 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 ya. Çok çok çok.
Anneanne, baba anlattın. Ben yapıyorsun, kaldırıyorsun, sen de yapıyorsun.
Allah Allah, nasıl sallanıyor? Nasıl sallanıyor bir daha göster. Anne sana nasıl sallanıldığını gösteriyor çocuk.
Öyle mi yapayım? Ama
E o zaman yap, salla.
Hadi yap, salla beni.
Ben sallamayacağım. Oo vay canına Ömer. Evet, sepetimizi aldık. Hadi yürü bakalım. Yürü yürü yürü. <laughs> Şimdi üzüm toplamaya gidiyoruz. Hadi anneciğim yürü. Hadi oğlum önüne bak, dikkat et, kabloya takılma. Arabaları şarj oluyor. Hadi yürü bakalım. Enişteye ver. Hadi üzüm toplamaya gidiyoruz. <laughs> Hadi.
Teşekkür ederim.
Aferin sana.
Ne yapacağız şimdi Ömer?
Ne yapacağız?
Üzüm toplayacağız.
Havuzun güzelliği. O. Bugün girmedik. Hadi bakalım.
Ben bakıyorum.
Nereye bakıyorsun?
Bunu çekiyorsun.
Videoyu çekiyorum anneciğim. Arkadaşlar hurmalara bakar mısınız? Tabii bunlar daha olmamışlar.
Enişte nerede?
Enişte orada oğlum. Hadi gidelim.
Enişte.
Evet hadi gel. Takip et Ömer bizi.
Enişte mi?
Evet. Şurada da nar ağacı var. Evet. Bak ağaçta şeftaliler var Ömer.
Şeftali hocam.
Gel koparma anneciğim onları.
Şeftali buldum. Bana bak.
Sana bakayım.
Topla anneciğim.
Ya şuna toplayayım abi. Bunlar çürüyecekler yoksa baksana.
Ay bak şurada şey var.
Evet evet. Aa kopar tabii enişte.
Değil mi? Arkada bir koparır mıyım?
Maş.
Bilemiyorum.
Oh mis gibi.
Sen niye alamıyorsun? Ömer. Sen niye alamıyorsun Ömer?
Anne çünkü ben çok korkarım.
<laughs> Evet arkadaşlar, ablamın bahçesinden organik meyveler sizlere de böyle göstermek istedim. Üzüm ve şeftali ablamın buradaki bahçesinden. Önceki videolarımızı izleyenler biliyor. Ablamın Silivri'de bir yazlığı var. Aramıza yeni katılanlar için de şöyle göstermek istiyorum. Meyve ve sebzeler var. Bunlar da bu bahçeden. Bu arada hava bugün bulutlu, karanlık böyle. Yani kapalı. Şu anda saat 3 gibi ama bayağı karanlık. Yağmur hafif böyle çiseledi, yağdı. Her an yağabilirdi. Arkadaşlar akşam yemeğine balık yapıyoruz. Annem böyle unun içerisine kekik, pul biber ve tuzunu ekledi.
Ne yapıyorsun?
Balıklarını böyle tepsiye dizdi. Fırına atacağız. Evet, annem böyle balıkların üzerine sıvı yağ ekliyor.
Evet, şöyle salçalı makarna yaptık. Yanına da bir salata, mercimek çorbamız da var. Mis gibi bir akşam yemeği oldu. Balığımız da şöyle pişiyor. Oh, mis gibi. Hmm.
Makarna vardı.
Senin makarnanı yemiyoruz, korkma. Diyor ki benim makarnamı yemeyin. Herkesin makarnası. Bak bak beyefendiye bak. Hayır Ömer, sofraya sıkarsın oğlum.
Buraya sıkacağım.
Tamam.
Bir karıştır.
Sıkıyorum. Evet, ben kahveyi yaptım. Ablam da bize helva yapmış. Biz içeride otururken eniştem de dondurmayı aldı. Ömer benim şimdi diyecek. Arka planda da annemin meşhur filmleri arkadaşlar. Bunları izliyor.